Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sebzeli tepsi köftemi tarifini vermek istiyorum. Öncelikle tavama bir adet soğan minik minik doğradım. Bir adet kapya biber, kırmızı biber yani. Onları da küçük küçük doğradım. 2 adet çarleston biber. Onları da doğradım minik minik. Tavama biraz sıvı yağ aldım. Şimdi biraz soteleyeceğim. Soğanım ve biberlerim biraz sotelendikten sonra 2 adet domatesin kabuğunu alıp biraz küçük doğradım. Onları da ilave ediyorum. Biraz tuz ve karabiber ekleyeceğim. 300 gram kıymadan klasik köfte harcı hazırladım. Şimdi öncelikle tepsime köftemi yayıyorum. Şöyle küçük küçük parçalar alarak önce elimde inceltip sotelemiş olduğum biber, soğan, domates karışımını döküyorum köftenin üzerine. 2 adet patlıcanım soymadan yıkayıp dilimledim. 2 adet kabağım soymadan dilimledim. 2 adet domatesim, onları da halka halka doğradım. 2 adet de patatesim var. Tabii ki malzemeleri çoğaltabiliriz.
Şimdi sırasıyla şöyle bir adet patlıcan, bir adet kabak, bir adet şöyle patates, bir adet domates. Şöyle sırasıyla malzemelerim yettiğince, malzemelerim bitene kadar böyle sıralayacağım. Arkadaşlar biz 4 kişiyiz. Hani tepsiyi tamamlamak için uğraşmayacağım. Kalan malzemelerimi sırasıyla dizeceğim. Kalıp ziyan olmasını da istemiyorum o yüzden. Taze taze bir gecelik yemek yapmak istiyorum. Şöyle kalanları da sırasıyla. Tabii kalabalık misafirim geldiğinde çok güzel bir görsel çıkıyor ortaya. Biraz ben gevşek bırakıyorum ki rahat kızarsınlar diye. Çok sıkı dizersek eğer aralarda olan sebzeler, sıkışık olan sebzeler kızar. Göz kararı biraz ayçiçek yağı aldım tabağıma. Biraz toz kırmızı biber. Biraz karabiber. Az miktarda tuz. Biraz da kekik. Şöyle üzerlerine gelecek şekilde kaşığımla dağıtıyorum. Şimdi aynı kaseme bir tatlı kaşığı hemen hemen biber salçası, bir tatlı kaşığı da domates salçası.
Bir su bardağı kadar sıcak suda açacağım salçamı. Şöyle yemeğimin içerisine bırakacağım. Suyu yeterli gibi geldi. Bakacağım, pişme durumuna göre ekleyebilirim. 200 derecelik alt üst ayarında olan fırına bırakacağım. Kontrollü bir şekilde pişip pişmediğini kontrol ederek pişireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar benim yemeğim pişti. Biraz fazla tutmuşum ben fırında. Başka işlerim vardı. O arada unutmuşum. Biraz fazla tutmuşum ama yemeğimin lezzeti çok güzel. Tattım. Şöyle tabakta da görün istedim. Şöyle bir görüntüsü var. Köftesini de çıkarttım. Arkadaşlar umarım beğendiğiniz bir tarif olmuştur. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, hayırlı günler.